Sizden bahsedelim. Şeyma Çetrez kimdir?
Şeyma Çetrez 12 Kasım 1997 yılında Ağrı'da doğdu. İlk öğretim ve orta öğretim Ağrı'da geçti. Daha sonra üniversite için İstanbul Üniversitesi Hasan Ali Yücel Eğitim Fakültesi'nde okul öncesi öğretmenliğini bitirdim. Daha sonra ikinci üniversite tarih bölümünü çok sevdiğim için oradan tarih bölümü için ikinci üniversite olarak Bayburt'a gittim ve Bayburt'ta da tarih bölümünden mezun oldum. Tarih okurken aynı zamanda da açık öğretimden faydalanmak istedim. Ve Açık Öğretim Fakültesinden de sosyal hizmet lisansını bitirdim. Şu anda da Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi'nde yüksek lisans yapmaktayım tarih üzerine. Yeni Çağ alanı tarih üzerinde yapmaktayım.
Evet.
26 yaşındayım. <laughs> İnsan ve Hüsran kitabımıza da geçen sene Mayıs ayında çıktı.
Çok güzel.
Ve şu anda da okurlarıyla buluşmuş durumda. Ve çok da güzel gidiyor her şey. İnşallah ikincisi de gelecek yakında.
İnşallah. Tilki Yayın Evi'nden, Tilki Kitap'tan çıkan İnsan ve Hüsran. Peki kitabınızı İnsan ve Hüsran vermenizin sebebi nedir?
Aslında ismi için çok fazla düşünmedim. Ben içeriğini oluşturduktan sonra bu kitabın ismi ne olsun diye böyle sadece öylesine bir birazcık düşünmek istedim. Yani çok fazla böyle bir günlerce düşündüğüm bir olay değil bu. Böyle birkaç saniyeliğine diyebilirim aslında. Bu evet, bu içeriğe bu isim yakışır dedim, İnsan ve Hüsran. Hatta bazı arkadaşlarımla paylaştığımda bana şey dediler, hani acaba bu isimde başka bir kitap var mı diye. Onu bile araştırmamıştım. Belki olabilirdi ama şansıma olmamıştı böyle bir isim. Ve dediğim gibi birkaç saniye içerisinde düşünüp karar verdiğim bir isim.
Peki İnsan ve Hüsran kitabının yazım aşaması nasıl gerçekleşti sizin için?
Aslında yazımı çok eskiye dayanıyor. Şöyle, eskiye dediğim yani benim lise yıllarıma dayanıyor. Ben lisedeyken bir olay yaşamıştım. Ve o olayı kimseye anlatamıyordum. Yani kendi içimde zaten genelde de çok ketum biriyim aslında. Kendimle ilgili çok fazla bir şeyi kimseye anlatamıyorum. Hani yakın arkadaşlarıma bile bazı şeyleri zar zor anlatıyorum diyebilirim aslında. Bu da böyle haksızlığa uğradığım bir şeydi, bir olaydı. Ve bu olayı ben hiç kimseye anlatamadığım için günlüğüme yazmıştım.
Ve kendi kendime o an çok üzüldüğüm için şöyle dedim. Evet, ben bir haksızlığa uğradım ama aslında bunun herkesin bilmesi lazım. Çünkü herkes bilse belki insanlar insanlara bir daha haksızlık yapmayacak diye düşünüyordum. Tabii öyle değilmiş. Ve ondan sonra böyle bir şeye karar vermiştim ama cesaret edemiyordum tabii. Ve bu deli cesareti de 2 yıl önce geldi bana. <laughs> Cesaretimi toplayıp yazmaya başladım. Ama yazma sürecinde de çok fazla olayla karşılaştım. Yani başıma gelmeyen kalmadı. Daha önce de anlatmıştım belki. Gerçekten başıma gelmeyen kalmadı. En son artık tamam yeter dedim. Ne olursa olsun ben bunu yazıp bitireceğim dedim. Ve başladım. 2 haftalık bir süreçte zaten ben bunun planlamasını yapmıştım. İçeriği hepsi hazırdı kafamın içinde. Sadece yazma işlemi kalmıştı. Ve bunu 2 haftalık bir süreçte yazma işini tamamen bitirmiş oldum. Üstümden sanki böyle kocaman bir yük kalkmış gibi hissetmiştim.
Peki yazım aşamasında tıkandığınız noktalarda veyahut ilerlemediği noktalarda kendinizi nasıl motive ediyordunuz?
Yani Şeyma sen bir şey karar verdin, bunu bitirmek zorundasın diyordum hep. Evet, bir şeyi yarıda bırakmayı hiç sevmiyorum. Başladığım bir işi bitirmek benim en büyük hobim diyebilirim aslında. Çünkü yarıda kaldı mı ben zaten uyuyamam. Yani geceleri gerçekten yastığa başımı rahat rahat koyamam. O yüzden de Şeyma evet bu işe başladım, bitirmek zorundasın. Başladım, bitirmek zorundasın dedim ve bitti.
Peki yayın eviyle olan görüşmeniz nasıl gerçekleşti? Nasıl tanıştınız Tilki Kitap'la?
O da hemen yani çok uzun sürmedi. Tesadüf yani hiç böyle beklemiyordum aslında. Bir anda evet ya dedim. Tilki Yayın Evi. Tamam madem öyle Tilki Yayın Evi ile anlaşacağım dedim. Hemen görüştük. Onlar bana işte prosedürü anlattı. Ben de kabul ettim. Yani çok düşünmedim diyebilirim.
Evet. Peki
Başka?
İnsan ve Hüsran isimli kitabın içerisinde neler var? Kısaca bize anlatır mısınız?
Aslında İnsan ve Hüsran bizim şu anki dünyamızın gerçek yüzünü anlatıyor diyebilirim. Çünkü ben bunu gerçek anlamında anlatmayı çok istedim insanlara. Tabii ki herkes farkında belki birçok şeyin. Ama bunu ben bir de kendi açımdan anlatmak istedim. Evet, sadece bir insanın haksızlığa uğramasıyla olacak bir iş değil aslında. Yani günde hatta dakikada bile birçok insanın haksızlığa maruz kaldığını, menfaatler uğruna maalesef çok mağdur kaldıklarını düşündüğüm için Ve böyle bir şey yazmak istedim, ele almak istedim böyle bir konuyu. O yüzden de hani ne olursa olsun bir de şundan da etkilendim birazcık tabii. Bu George Orwell'ın Hayvan Çiftliği kitabı. Ondan çok fazla etkilenmiştim. Lisede okumuştum. Tabii yıllar sonra işte 3 yıl önce tekrar okuma fırsatım oldu. Ve evet dedim, işte bak burada ne kadar güzel aslında bir düzeni hayvanlar üzerinden anlatmak ne kadar güzel dedim. Ben de bunu aslında farklı bir yolla anlatabilirim. Belki ben İnsan ve Hüsran'ı hani ağalık sistemiyle değil de başka bir kurguyla da anlatabilirdim. Ama bu Hayvan Çiftliği kitabı aslında benim de farklı bir yol seçmemi sağladı. Hani belki benzer bir kurguyla anlatabilirdim, onu söylemeye çalışıyorum aslında. Ama dediğim gibi bu Hayvan Çiftliği kitabı bana bir yol gösterdi aslında. Bir fikir oluşturdu bende ve bu şekilde biz de menfaatler uğruna yitip giden hayatları köy ağaları üzerinden anlatmaya çalıştım. Şuna değinmek istiyorum aslında. Yani benim buradaki amacım hiçbir şekilde köy ağalarını kötülemek değil.
Evet. İnsan ve Hüsran kitabını ilk elinize aldığınızda neler hissettiniz? Bu uzun süreç itibariyle yaşamış olduğunuz o sıkıntıların ardından kitabı ilk elinize aldığınızda neler hissetmiştiniz?
Yani aslında ben bu duyguyu tarif edemem, biliyor musunuz? Yani sanki böyle hayatım boyunca hep bu anı bekliyormuşum gibi. Zaten yayın evine gittikten sonra dedim ya, dedim artık çıkmaz, böyle bir umutsuzluğa kapıldım açıkçası. Ya dedim artık çıkmaz herhalde, belki de işte ne bileyim beğenmemişlerdir şeyi, hani konuyu. Hani yayın evlerinde böyle bir durum söz konusuymuş. Beğenmeme gibi bir durum söz konusuymuş. Dedim evet ya, artık bunu da beğenmemişlerdir. Yani muhtemelen gitti dedim. Benim kitabım çıkmaz. Zaten eğer yayın evi tarafından kabul edilip çıkmasaydı, bastırılmasaydı galiba ben artık o özgüvenimi tamamen yitirecektim ve asla böyle bir işe kalkışmayacaktım. İşte sonra o kitap geldi elime. Hatta bir tatil dönüşüydü. Ben tam tatile gidecektim. Arkadaşlarımla haberleşmiştik ve bir yere tatile gidecektik. Ve o zaman bana bir mesaj geldi. İşte Şeyma Hanım, sizin kitabınız basıldı. 5 gün içerisinde de sizin elinize ulaşmış olacak denildi. Ben yani böyle inanamıyordum. Sanki gerçek değilmiş gibi. Tabii o mutluluk da bir de tatile gidince bu hani tamamen benim için inanılmaz bir şey oldu. Sonra işte tatil dönüşü geldiğimde, ben şu an Ağrı'da oturuyorum. Tatil dönüşü geldiğimde baktım kitaplarım da evde. Yani kargolatmışlar, bana da göndermişler.
O kadar mutlu oldum ki yani diyorum ya size, ben bunu kelimelerle tarif edemem. Kelimelerle <laughs> anlatamam. Yani o kadar güzel bir şeydi. Sanki böyle hayatım boyunca hep o anı bekliyormuşum gibi. Çok güzel bir andı benim için.
Küçüklüğünüzden bu zamana kadar kitaplarla olan ilginiz sürekli artarak devam ediyor anlattıklarınıza göre. Peki okumaya nasıl başladınız? Küçüklüğünüzde de çok kitap okur muydunuz? Kitaplarla aranız nasıldı?
Aslında şöyle, ben küçükken ben söyledim ya, ben Ağrı'da doğdum ve büyüdüm. Bizde şöyle bir şey var. Çok fazla Kürtçe konuştuğumuz için hani Türkçeyi bilmiyorduk. Yani konuşamıyorduk ve anlamıyorduk. Anlamadığımız için de okuduğumuzu sadece okuyorduk. Yani böyle anlamadığımız için bize sıkıcı gelirdi her şey. Ve benim için de öyle. Mesela bir metni okuduğumda anlamadığım için ya diyordum bu ne kadar saçma, çok sıkıcı. Böyle kitabı alıp bir yere fırlatıyordum, bir tarafa fırlatıyordum. Tabii zaman geçti. Bir gün işte ortaokul sondaydım ben. Bu Cahit Sıtkı Tarancı'nın bir şiiri var. Yaş 35, yolun yarısı eder.
Evet.
Böyle hani tesadüfen karşılaştım. Hani ortaokulda o şiiri okutmadılar bize yani ya da ezberlettirmediler. Ben tesadüfen böyle bir yerde gördüm bir kitapta ve onu okudum. Yaş 35 diyor, yolun yarısı ediyor. Onları anlayabiliyorum ve hoşuma gitmeye başladı. Hoşuma gittikçe hani anlamaya aslında şöyle, hoşuma gitmek de değil. Ben o dili anlamaya çalıştığımı öğrendikçe hoşuma gitmeye başladı. Yani ben evet artık Türkçeyi öğrendim dedim. Yani Türkçeyi artık anlayabiliyorum. Kendi kendime söylüyordum bunu. Ve şiiri anladıkça kitap okuma isteğim, daha doğrusu şiir okuma isteğim başladı. İşte yavaş yavaş şiirler okumaya başladım. Tabii anlıyorum. Bu sefer de daha önce de zaten Türkçeyi öğrenmek için kitaplar okuyorum ama anlamadığım için öyle dümdüz okumuşum. Sonra tabii işte bu şiirleri okuduktan sonra, anladıktan sonra o daha önce okuduğum kitapları baştan okumaya başladım. Hatta ilk okuyup da anladığım kitap da bu Sergüzeşt kitabı. Sami Paşazade Sezai Sami Paşazade Sezai miydi?
Evet.
Evet. Onun kitabı Sergüzeşt. İlk onu okumuştum ve inanılmaz hoşuma gitti. Evet dedim, ne kadar güzel bir kurguymuş. Ben bunu daha önce nasıl anlamadım dedim. Daha sonra işte bizim edebi romanları tek tek tekrar etmeye başladım. Tabii ki de anladığım için de benim için çok güzeldi. Ondan sonra da zaten okuma isteğim hep böyle devam etti, devam etti. Sonra işte kitaplardaki karakterlerle böyle bir arkadaş olduk. Ve bizim arkadaşlığımız da böyle hep devam etti.
Öyle böyle işte kitap okuma alışkanlığımı da bu şekilde sürdürmeye çalışıyorum hala diyelim.
Genelde kitaba olan ilginin şiirle başlaması da, Cahit Sıtkı Tarancı'nın 35 yaş şiiriyle başlaması da ayrı güzellik. Peki bu süreçte kitap yazarken eğitiminizin büyük bir katkısı oldu mu bu noktada?
Ya olabilir ama ben sanmıyorum. Yani okumasaydım da ben bir kitap yazacağımı kafama koymuştum daha önce. Ya yazacaktım. Hani üniversiteye gitmeseydim ya da işte öğretmen olmasaydım da ben kitabımı yazacaktım aslında. Ya tabii ki de hani belki olmuştur da ama dediğim gibi ben zaten bunun kararını vermiştim.
Evet.
Hani kendimde en çok sevdiğim özellik aslında bu. Bir şeye karar verdiysem onu muhakkak gerçekleştirmeden bırakmam yani peşine. O yüzden de ben buna bir kere karar verdiğim için de böyle devam etti. Yani bunun sonucunu muhakkak getirecektim. Buna inanıyorum. Yani bu konuda kendime çok güveniyorum.
Ben anlatmaya başladığınızda dedim sanırım bir şiir kitabı geliyor. Cahit Sıtkı Tarancı'nın 35 yaş dediğinizde. Böyle bir düşünceniz var mıydı şiir kitabıyla başlamak veya şiirle başlamak? İlk başta romanla başlamak bir noktada şey geliyor. Başta şiirle başlıyorlar, sonra romana dönüyor veya şiirle devam ediyorlar.
Aslında benim hiç böyle şiir yazma gibi bir yeteneğim yok. Olsaydı belki yazardım. Hani o ilham perileri ben hiç yakalayamadım mesela şiir konusunda. <laughs> Ama kurgu konusunda, hayal kurma konusunda çok iyiyim. Gerçekten bu konuda kendime çok güveniyorum. Ama şiir yok. Belki ileride olabilir ama şu an şiir yazma gibi bir düşüncem de yok. Olmadı da. Çünkü o konuda hiç kendime güvenmiyorum. Sadece şiir okumayı seviyorum. Bir de dinlemeyi seviyorum bazen böyle videolarda.
Evet. İnsan ve Hüsran kitabının devamı gelecek mi yoksa farklı bir kitapla mı devam edeceksiniz? Bir planınız var mı farklı bir projede? Peki.
İnsan ve Hüsran tabii ki de devamı gelecek. Aslında bilerek bunu yarıda bıraktım. Çünkü bizim ilk kitabımızın çok kalın olmasını istemedik. Birincisi bu.
Evet.
İkincisi ise zaten şu an yarısı hazır diyebilirim İnsan ve Hüsran kitabını. İnsan ve Hüsran 2 de olabilir. İsmi değişmeyecek ama 2 de olabilir. Sadece insan eklenebilir diyelim.
Evet.
Devamı muhakkak gelecek tabii.
Peki bu yazarlık kariyeriniz üzerinde zorlandığınız veya bizimle paylaşmak istediğiniz yazım sürecinde de kısaca bizle paylaşabilir misiniz o süreci?
Tabii <laughs> Ben aslında bu süreci anlattığımda insanlar bana şey diyor, aslında yazım aşamasında senin başına gelen talihsizlikleri yazsan roman olur diye. Gerçekten öyle. Çünkü inanılmaz böyle şeyler yaşadım ben o süreçte. İlk önce yazdım. Böyle bir 59 sayfa falan bir yazdım. Tam böyle işte o kadar da heyecanlı bir şekilde yazıyorum ki her gece geliyorum birkaç sayfa yazıyorum. Her gece geliyorum birkaç sayfa yazıyorum. Bir gün geldim tekrar bilgisayarı açtım. Yazacağım. Bakıyorum yok. Yani dosya yok. Aradım aradım böyle yaklaşık bir saat, hiç unutmuyorum. Bir saat boyunca aradım taradım, yok, dosya yok. İşte soruyorum kardeşime, şey diyor hani belki hani geri getirebilirsin. Evet silinmiş olabilir ama geri getirebilirsin dediler bana. O kadar uğraştık ki bilgisayarcılara götürdüm, bilgisayar mühendislerine gösterdim. Hiçbir şekilde fayda etmedi. Bir türlü o dosyayı geri getiremedim. Yani nasıl kayboldu, nasıl silindi? İnanın ki hiçbir fikrim yok bu konuda. Sonra neyse dedim ama o kadar üzüldüm ki sanki böyle elimde olan bir şeyi, yani bir kolumu kaybettim gibi, sanki bir parmağımı kaybetmiş gibi üzüldüm. Anlatabiliyor muyum? Sonra neyse tekrar hani sağlık olsun deyip tekrar başladım yazmaya. Bu sefer de tekrar yazıyorum ama bu sefer işte 18. sayfa mıydı, 14 mü onu tam hatırlamıyorum, hani yalan olmasın. Böyle yazıyordum, böyle devam, yani bilgisayar açık önümde yazıyorum. Bir anda bilgisayar çöktü. Yani şaka mı dedim kendi kendime. Önce dedim herhalde şey oldu, şarjı bitti o yüzden kapandı. Ama yok, bilgisayar şarjı takılı önümde ama yok, bilgisayar açılmıyor. Hemen o günün sabahında kalkıp bilgisayarcıya gittim tekrar. Dediler ki senin bilgisayarın artık çöp oldu. Yani ben ne yapacağımı bilemedim. Yani dedim acaba evren bir olup benim hani bu kitabı yazmamı istemiyor mu diye düşündüm artık. Sonra neyse dedim, bilgisayar yoksa ben de kendi telefonumla yazacağım dedim. Bu sefer telefondan başladım yazmaya. Telefondan yazıyorum, <laughs> yazıyorum. Telefondan da gerçekten yazdıkça böyle hani bilgisayar gibi değil. Telefon sürekli yanımda olduğu için ben her canım istediğinde açıyorum, yazıyorum. Hani bunun zaman ya da mekanı hiç fark etmiyor.
Evet.
Tabii telefonda yazmışım ve çok da şey diyorum artık güvendi diyorum. Bunu hani kendime mail de atmak zorunda değilim diyorum. Ve telefon sürekli yanımda olduğu için de bizim Ağrı'da bir Murat Nehri'miz var. Ve orada da çok güzel de bir parkımız var. Murat Nehri'nin hemen yanında çok güzel bir parkımız var. Aslında parkın içinden geçiyor.
Ve ben de bir gün işte telefonumu burada bir ön cebim vardı gömleğimin. Ön cebine koydum. <laughs> Ve hani hiç nehre düşebileceğini aklımın ucundan bile geçirmedim açıkçası. Ama böyle elimde de bir yiyecek vardı tabii, bunu söylemek istemiyorum. Sonra ben o nehrin orada, köprünün orada durup bekliyordum. Birini bekliyordum. Bir anda böyle bir dengemi kaybettim. Bir şey oldu. Sonra telefon buradan kaydı, nehre düştü. Şok oldum. Yani telefonum da gitti. Ben ne yapacağım şimdi yani numaralar <laughs> gitti diye mi üzüleyim? Ondan sonra telefonumdaki bütün bilgilerim gitti diye mi üzüleyim? Kitabım gitti diye mi üzüleyim? Yani artık ben ne yapacağımı bilemedim. Şoka girdim resmen. Sonra dedim demek ki gerçekten ama gerçekten bu evren benim yazmamı istemiyor. Zaten telefon şey olduktan sonra, nehre düştükten sonra gidip yeni bir telefon aldım. Ama birazcık galiba küstüm ben bu duruma.
Evet.
Dedim ki biraz ara vereyim ben. Evet, benim kitabımın kurgusu beynimin içinde hazır. Ama ben birazcık küstüm böyle kendimle. Biraz ara verdim. Bayağı bir ara verdikten sonra geçen sene deprem zamanında 2 haftalık bir tatil süreci oldu. O tatil sürecinde de ben hani şöyle aslında depremden de birazcık etkilendim diyebilirim belki. Evet, yarın öbür gün ben de ölüp gidersem aslında kitabımı yazmadığım için çok pişman olabilirim diye düşündüm. Hemen o 2 haftalık süreçte ben yazma işini tamamen bitirdim. Gerçekten o 2 haftalık süreçte benim yazım işi hemen bitti. Ve yayın eviyle de zaten tesadüfen hemen anlaştık, bitti, karşılaştık, tesadüfen anlaştık, bitti. Yayın evine gönderdim. Bu sefer yayın evinden aylarca haber gelmeyince yayın evinden korkmaya başladım. Evet, bunlar bence işte beğenmediler galiba, şey yapmayacaklar yani basmayacaklar kitabımı diye korktum. Sonra aylar sonra tabii ki çok şükür İnsan ve Hüsran kitabımız artık basıldı ve bana ulaştı.
3 kez tekrar tekrar yazıyorsunuz ve sonra yayın evini bekleme süreci ve sonra kitabınız çıkıyor. Yani çok hırslı ve bu noktada azimlisiniz.
Evet, evet.
Bu gösteriyor yazmış olduğunuz eserde de. İnşallah ikinci eserinizde böyle talihsizlikler yaşamazsınız.
Evet. İnşallah, inşallah.
Peki buradan genç okurlarımıza olsun veyahut kitap yazmak isteyen yeni adaylar, yazar adaylarımız için neler söylemek istersiniz?
Yani şunu söylemek istiyorum. Yani eğer yazmak istiyorlarsa gerçekten yazsınlar. Hani bunu ertelemesinler. Çünkü erteledikçe gerçekten erteleyesiniz geliyor. Yani bugün değil yarın, bugün değil yarın diyorsunuz. Bir bakıyorsunuz aylar geçmiş, yıllar geçmiş ve bazı şeyleri artık unutabiliyorsunuz. Çünkü belki daha önce benim farklı bir kurgum şey de vardı. Farklı bir kurgum vardı kitap yazma konusunda. Onun mesela biraz kurgusunu unuttum. Çünkü çok fazla ertelediğim için. Benim onlara söylemek istediğim tek şey, eğer yazmak istiyorlarsa bunu yarına ertelemesinler. Çünkü erteledikleri sürece gerçekten bunun sonu hiç gelmeyecek. Sürekli erteleme ihtiyacı duyacaklar. Yani söylemek istediğim tek şey aslında bir şey yapmaya çalışırken bunu yarına ertelemeyin. Bugün işini yarına bırakmayın atasözünü de çok gerçekten hayatıma uyguladığım bir atasözüdür. Ve bunu hiçbir şekilde şey yapma, yani kendi hayat felsefeme ya bunu bir hayat felsefemin bir köşesine yazıp ve tamamen etiketlemiş durumdayım. O yüzden onlara söylemek istediğim tek şey bugün yarını, bugün işini yarına bırak.
Evet. Peki yazmak sizin için ne uyandırıyor? Yazmak size göre neyi çağrıştırıyor?
Ya yazmak aslında insanların duygularının tercümanıdır. Mesela içine kapanık olan bir insan eğer yazabiliyorsa yazsın. Çünkü dile getiremediklerini bir şekilde eğer insanlara ulaştırmak istiyorsa bunu bir kitap halinde ya da küçük bir dergi halinde bile, küçük bir makale ya da küçük bir en basitinden bir köşe yazısı olarak bile insanlara aktarabilir. O yüzden yazma çok önemlidir. Yazma insanların duygularının tercümanıdır diye ben hep bu şekilde bunu şey yapıyorum. Yani bunu bu şekilde tanımlıyorum.
Evet, gerçekten de yazım süreci de oldukça meşakkatli bir süreç geçirmişsiniz. Bundan sonraki kitaplarınız da roman olarak devam edecek ve seri olarak devam edecek sanırım dediğinize göre.
Aslında şöyle, hani hepsi roman olmayabilir. Yani ben bilimsel kitap da yazmayı planlıyorum. Hatta bununla ilgili benim konularım da var. Şu anda tez yazıyorum. Yüksek lisans tezim olduğu için şu an tez dönemindeyim ve tez yazıyorum. Bu tezim bittikten sonra tabii İnsan ve Hüsran devamı gelecek. Onun haricinde evet yine romanlar olacak ama bilimsel kitaplarımız da olacak tabii.
Evet.
Kitabınız,
Hatta şunu da ekleyebilirim.
tabii buyurun.
Küçük bir hatırat da yazabilirim.
Evet, o da bu noktada güzel olur.
<laughs>
Kitabınızı yazım sürecinde yaşadığınız zorluklar ve bu gayret göstererek 3 defa tekrar tekrar yazmış olmanız ve yayın evini beklemiş olmanız bu noktada da sizi hırslı ve bu noktada sabırlı da yapıyor. Peki bunu neye borçlusunuz?
Belki de yaşanmışlıklara diyebilirim.
Evet.
Yani bizim yaşadığımız coğrafyada aslında ulaşmak için gerçek anlamda sabırlı olmamız gerektiğini öğrettiği için ben bizim coğrafyamızdaki çoğu insanın sabırlı olduğunu düşünüyorum.
Evet, bu da
O yüzden de evet, hem azimli hem de sabırlı insanlarız diye tanımlıyorum ben de.
çok, çok güzel. Peki buradaki değerli izleyicilere ve değerli okurlara, bu noktada kitap yazmak isteyen kişilere son olarak ne söylemek istersiniz?
Aslında öncelikle okurlarımı çok seviyorum. Onlara kucak dolusu sevgiler gönderiyorum buradan. Gerçekten beni hiç yalnız bırakmadılar. Kitabımın çıktığı günden beri bakıyorum böyle sürekli kitabım okurlarıyla buluşuyor. Sürekli okurlarıyla buluşuyor ve onlar da hep böyle paylaşımlar yapıyorlar, etiketlemeler yapıyorlar, yorumlama, işte değerlendirmeler olsun, kitabın yorumlaması olsun. Bunları yapıp bana ulaşıyorlar bir şekilde. Kimisi de bana ulaşıp işte sizin kitabınızı aslında okumayı çok istiyoruz. Ve hani bunu nereden ulaşabiliriz diye böyle sürekli sürekli okurların bana ulaştığı sürece ben inanılmaz bir mutluluk içerisine kapılıyorum. Ve o yüzden onları çok seviyorum öncelikle. İkincisi ise gerçekten ama gerçekten belki de benim bu hayattaki en büyük destekçilerim hiç tanımadığım İnsan ve Hüsran okuyucuları oldu. Yani bu konuda onlara minnettarım. Onlara kucak dolusu <laughs> sevgilerimi gönderiyorum. Çünkü bu süreçte eğer böyle de beni motive etmeselerdi, benim arkamda durmasalardı belki ben şu an bu özgüvende olmayabilirdim. Çünkü yeni bir serüvene başladım. Bu serüvende de eğer arkanızda insanlar olmasa, sizi destekleyen insanlar olmasa gerçekten kendinizi çok kötü hissedebilir ve artık bu işten de soğuyabilirsiniz. Ben de tam tersi oldu. Onlar beni hiç yalnız bırakmadı. Sürekli benimle beraber yürüdüler, sürekli benimle birlikte oldular. Onları hep böyle kalbimde hissettim, gerçekten hissettim. Yanımda hissettim, arkamda hissettim.
Ve bu da benim için inanılmaz bir motive oldu. O yüzden iyi ki varlar diyorum. Biz daha da büyüyeceğiz tabii ki de. Çok daha büyük bir aile olacağız. Şu an bununla başlamış olduk. Bunun devamıyla da inşallah bizim ailemizi daha çok genişletip bunu sürdüreceğiz diyorum.
Tabii
Onları çok çok seviyorum. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum.
kitabı da şöyle gösterirseniz tabii ki. Kitabı da görelim.
Evet.
Evet. Bundan sonraki yazım aşamanızda kolaylıklar diliyoruz. Tabii yazarlık kariyerinizde de bir noktada kolaylıklar diliyoruz. Gerçekten de kitabın yazım aşaması olsun ve bundan sonraki süreçte de okurlarınız bu noktada oldukça ilgililer. Bu da bizi tabii ki sevindiriyor. Kaleminiz daim olsun.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ederiz. İyi günler.
Ben teşekkür ediyorum. Nazik davetiniz için de gerçekten teşekkür ediyorum. Ve herkese selamlar, sevgiler diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Hayırlı akşamlar diliyorum herkese.